Evet, drillleri neden yapıyoruz? Ve özellikle bugün hep böyle patlayıcı driller yapacağız. Çünkü bugün on tane dört yüz metre var. dört beş hafta sonra e, yirmi tane altmış altıdan dört yüzlere dönecek. Aralar yine aynı şekilde. O yüzden şu an yavaştan başlamamız lazım. Vücudu bir kere de tüketmememiz gerekiyor. Şimdi drillleri bitirdik. Böyle bir üç dört tane arttırma yapacağız. Arttırmadan sonra da antrenmana başlıyoruz. Birinciyi hızlı geldik bu arada. Aktif dinlenmemizi yapalım. Birinciyi hızlı geldik. Yani niye böyle hızlı geldi? Bir fikrim yok. Aslında var. Şimdi çok uzun zaman sonra ilk dört yüz metre olduğu için, yani interval olduğu için haliyle süreyi ayarlamak biraz zor. on tane dört yüz metre bitti. Sonuçta biraz tempoyu yükseltmek istedik. O yüzden biraz sert geldi. Rahat gelecek dedim ama öyle çok da rahat gelmedi. Yani özellikle bu ilk kırılma anı var. Bir dördüncü, beşinci tekrar. Oraya kadar bir zordu. Bir zorlandım ama beşten sonra falan bir rahatladım. Sonra sekizde aynı zorluk tekrar geldi. Yani son iki tane de biraz mental olarak zorlandım. Yoksa bacaklar dönüyor. Ama mental olarak biraz zorladı. Şimdi şöyle göstereceğim.
beşinci altmış sekiz. İyi akşamlar.
İçeri nasıl giriş yapılıyor?
Ama e, Maltepe Kenarlık yazıyor ya.
Komplekse giriyor.
Evet, o tribünün arkasında giriş var. Yani ister bu taraftan betondan takip edin, ister bu taraftan.
Tamam, herhangi bir prosedür gerekmiyor. Giriş yapabiliyoruz.
E, Online Spor İstanbul'dan kayıt olmanız gerekiyor.
Öyle mi?
Orada ücretsiz on ikili paketler var böyle. Ücretsiz on ikili paket alıyorsunuz.
Sonrasında kullanımı.
Evet, her girmek istediğinizde oradan seans seçip öyle giriş yapılıyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. altıda altmış yediye vurmuşuz. Bakalım. yedide yine altmış dokuz, sekizde altmış altıya vurduk. Görüyor musun? iki kırk altı pace. Devam ettik. dokuzda altmış sekiz, onda yine altmış yediye vurmuşuz. Fena değil. Kısacası. Yani yetmiş demişiz ama <laughs> bir tane yetmişten gelmişiz. O da o da ikincisi. Yani ilki altmış dokuz, ikinci yetmiş, ondan sonraki hepsi altmış sekiz, altmış yedi, altmış altıya kadar inmişiz. Geldi neyse. Oh, aralar yetti. iki dakika ara verdim. Normalde bu antrenmanı e, bir buçuk dakika verecektim. Ha, bir buçuk dakika verseydim herhalde hepsi yetmişten olurdu. Neyse, güzel antrenmandı. Bu aralar böyle takılacağız. Ee, şimdi şey yapacağız. Ne yapalım? iki dakika, iki kilometre bir soğuma joku atalım. Çünkü Eray diye bir arkadaşım var. Ee, ben ona dedim ki bu videoyu izleyecek. Şu an onunla buluşup buradan halı saha maçına gidiyoruz. Diyeceksiniz ki ya kardeşim böyle iyi bir spor kariyerim var. Neden halı saha maçı yapıyorsun? Ee, eski profesyonel futbolculuktan gelme bir arzu var içimde. Şöyle bir de on yedi on sekiz yaşlarında futbolu bırakınca arada böyle bir beş altı yıl futbol oynamadık. Sonrasında bu arkadaşlarımızın gazıyla halı sahalara başladık. Ve bu da otomatik olarak bağımlı hale getiriyor insanı. Neyse, her pazartesi fix halı sahadayız. Üzgünüm, böyle bir idman sonrasında normalde, e, güzel güzel beslenmemi yapıp ayaklarımı kaldırıp yatıp uyumam lazım ya da dinlenmem lazım. Ama bir de bunun üzerine bir saat halı saha yapacağız. Üzgünüm ama Allah nasip ederse kazasız belasız, e, güzel güzel sporumuza devam ederiz. Öyle. Şimdi Eray'ı almaya gideceğim. Çünkü Eray arkadaşım sağ olsun, ben ona kendini bana göre ayarla demiştim de. Dur şöyle durayım. Heh. Ee, ama kaçta geleceğini söylemedi. Ben de herhalde dedim dokuz gibi falan gelir. Adam sekiz buçukta gelmiş. Kendinize iyi bakın. iki kilometre sonra görüşürüz. Evet, işte o videodaki canım arkadaşım Eray'cığım. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Birazcık seni andım da videoda.
Eyvallah. İyi antrenmanlar hocam. Geçmiş olsun. Seviyoruz.
Halı sahada görüşürüz.
Takip ediyoruz.